Giyinmek örtünmek değildir. Başı örtmek de tesettür değildir. Cahiliye döneminde müşriklerde de başörtüsü vardır. Müşriklerin yapmadığı şey nedir? Kur'an'ın emrettiği şey, müşriklerin de yapmadığı şey boynun örtülmesidir. Dekolte dediğimiz bugün kıyafet boynun açıkta kalmasıdır. Zaten kol Latince'de boyun demektir. Dekolte boynu açmak anlamına geliyor. Dolayısıyla cahiliye dönemi kadınlarının zaten anlayışında başı örtmek var, giyinmek var, çıplak gezmek yok. Yani bugün mesela muhafazakar bir şehir olan bu şehirde bile kadınların dolaştığı gibi Mekke'de müşrik kadınlar dolaşmıyordur. Hiçbir rivayette böyle bir şey göremezsiniz. Göbeğini açarak dolaşan bir kadın göremezsiniz. Yoktur yani. Boynu sadece açık, boynunu arz ediyor sadece. Dolayısıyla bu anlamda giyinmekle tesettürü karıştırmamak lazım. Ha şunu söyleyeyim, yani bazen bu mesele açıldığı zaman da zorlanan hanımefendiler de olabilir. Bu söylediklerim Müslümanlar için geçerli. Müslümansa. Ama şunu da söyleyeyim. Kendi kıyafetinin Allah'ın ve Resulünün belirlemediği bir kıyafet olan bir kıyafeti Müslüman kıyafeti olarak da lanse etmeye, kendini böyle inandırmaya da hakkı yok. Kusura bakmasın.